Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zaten dün oynadığımız bir oyun oynayacağız.
Aynen.
Ne oynuyoruz? Vampir Köylü iki oynuyoruz.
Vampir Köylü iki.
O zaman şimdi vlog ikiye başlayalım arkadaşlar. Hemen geçelim mi?
Başlayalım. Geçelim.
Hadi geçelim.
Ben
Şimdi e, e, kim köylü kim vampir onu söylemiyoruz. Şimdi kardeşim telefonu alıyor. Hep onda duracak telefon. E, ben almayacağım. Yani dün bende durduğu için bugün de onda duracak malum. Şimdi o zaman başlayalım.
ben burası benim yatağım bu arada.
Tamam. Ben telefonu bir yere sabit.
Evim burası benim.
Tamam. Ben şimdi telefonu bir yere sabitleyeceğim Kadir.
Tamam. Ben istersen elimde de tutabilirim ben.
Oraya da koy.
Tamam. Uyuyayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum. Ben de kendi evimde yapacağım.
Umarım yani.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Sen uyu istersen.
Sen de uyu. Arkadaşlar. Of. Ne bu ses? Farem geldi. Bilmiyorum ki farem geldi. Fare gittin mi? Öf, niye soruyorum ki? Acaba ya. Of arkadaşlar. Of of. Niye kapı açıldı?
Günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar size vampir... Bu ne?
Ne? Var galiba.
Ay yoktu. İyi bak sen de etrafına. Vardı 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 deme.
<laughs> Bilmiyorum ki ben. Var mıydı?
Yoktu.
Aa. Bebek vardı.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Ay ben uyumaya devam edeyim en iyisi. Kapı açılırsa sonra gel, gel de tamam mı? Of, bu sefer.
Bu ne be? Eylül. Gel.
Bilmiyorum.
Bu ne? Bu sefer vampirse ben gözüme açık olmuş şey yapacağım. Ben uyuma kandırması yapacağım vampire. Uyuyor gibi yapacağım yani. Hemen uyuyor gibi bir yapayım. Uyuyor gibi yapıyorum, tamam mı Eylül? Uyuyor gibi yapacağım, tamam mı? Eylül. Vampir, vampiri görürsen dersin. Gitsin buradan diye. Git buradan diye dersin. Gözüm açık şu an azıcık. Açık gözüm benim. Komşu sen mi geldin? Komşu. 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 Sen misin? Of, uyanacağım ya. Uyanıyorum. Of ya. Bu sefer de bulamadım. <laughs> Of. Sen kimsin?
Bir işe yaramıyor ki.
Ben komşum. Vampiri öldürmeye geldim.
Vampir değilim ki ben.
Vampir varmış buralarda. Kim o?
Var.
Kim o kim?
Bilmiyoruz ki.
Ben Necati dayı. Arkadaşlar merhaba, ben Necati dayı. Vampiri öldürmeye geldim. Yoksa vampir bu mu?
Yok. Burası benim evim.
O değil mi? Suçsuz mu o?
Burası benim evim.
Anladım. O suçsuz. Neyse. Bay bay. Ben gidip vampiri arayayım en iyisi.
Sen ara. Ben uyuyacağım zaten.
Bu da burada dursun ya.
Sen git ara vampiri.
Üç harfliler.
Çık kapıdan.
Üç harfliler. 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 Aç kapıyı. Ben açarım yoksa. Üç harfliler. Üç harfliler. Aç kapıyı. Üç harfliler. Üç harfliler. Üç harfliler. Üç harfliler. Üç harfliler. Al bunu. Üç harfliler. Al bunu. Tut.
Ah.
Üç harfliler.
Açsan kapıyı.
Üç harfliler.
Kapıyı açar mısın?
Üç harfliler.
Üç harfliler.
Ne?
Üç harfliler.
Necati dayı ya.
Kafanızdan vururum lan.
Necati dayı.
Ne? Allah.
Ee, ne üç harfliler, üç harfliler.
Üç harfliler evime girdi.
O kim?
Sen misin o?
Hayır.
Üç harfliler.
Hayır ya, ben burada uyuyorum ya.
Nasıl uyumak bu?
O saklandı. Vampire baktım.
Sana da mı giriyorlar?
Bana vampir gidiyor.
Siz mi girdiniz evimize? Sen mi girdin lan? Kazım.
Kazım kim?
Üç harfliler.
Ne? Git tamam Fethi dayı. Fethi Bey neydi? Necati dayı.
Uyumaya gidiyorum ben. Üç harfliler nerede? Üç harfliler. Üç harfliler neredesiniz?
Ha.
Lan ne oldu lan evimde?
Sen gelmedin mi kapıya? Sen geldin. Sen, sana benziyordum.
Ne oldu lan?
Gelen kişi sana <laughs> benziyordu. <laughs> Ha.
Çık evimden.
E?
Ben biliyorum üç harflisin.
Hayır. Kadir.
Vampir.
A, D, I,
Tamam üç hecelisin Kadir.
Kadir iki.
A.
Çık evimden.
Kadı değil ki benim ismim.
Çık evimden.
Öf. Bir daha gelme Necati dayı.
Seni bulursam yakalarım.
Git buradan. Sana benziyordu zaten gelen vampir.
Üç harfliler.
Gel. Sen misin diye bakacaktım orada. Sen misin diye.
Üç harfliler.
Bir daha yine geleceğim, tamam mı?
Gel.
Gelirim.
Bir daha buraya gelme. Ayağını basma buraya.
Gelirim.
Sen çünkü üç harflisin.
Yo.
Üç harfliler.
Bak. A, D, I, R, beş.
Ü, beş harfliler.
Evet, gidiyorum ya. Eylül nerede?
O yok. Onu yedim midemde.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar. Eylül'ü midemde.
Kus bakayım, kus. Kus, kus.
Kusmuyorum.
E.
Ben aslında bir cinim.
Arkadaşlar.
Geç şuraya. Geç şuraya. Gidemiyorsun buradan. Üç harfliler. Geç buraya.
Eylül nerede? Onu da bana. Onu al bakayım.
Midemde. Midemde.
Göster. Göster.
Üç harfliler.
Necati dayı.
Ne oldu?
Cin misin sen?
Ben bir cinim.
Eylül'ü ver bana.
Üç harfliler. Burada kim varsa hemen gitsin. Onu öldürüyorum.
Eylül'ü almam. Ben.
Üç harfliler.
Fethi dayı. Fethi diyorum.
Sen üç harflilersin.
Ne? Ben ben. Gel buraya.
Sen mi koydun o şeyi?
Kimi? Benim kardeşim koydu. Kardeş polis olan.
O gelsin bari.
O da birazdan gelir.
Eylül gelsin.
Eylül yok.
Nerede?
O gitti.
Nereye gitti?
Onu ormandakiler yedi.
Şimdi ben seni yiyeceğim. Çıkar. Sen mi yedin? Uyan bakayım. Necati dayı. Sen mi yedin? Sen mi yedin? Kim yedi?
Ormandaki abiler.
Ee? Polis kardeşim var ya, o gelsin dur.
Bizim bizim kardeşimiz yedi onu.
Niye?
Polis değil ama. Bizim vatandaşımız yedi.
Ee? Fethi dayı ya sen niye yemedin mi?
Birazdan gelir zaten.
Fethi diyorum. Çok saklan. Bir yerde. Oh. Necati dayı. Piş Necati dayı. Necati dayı. Necati dayı. Heh.
Ne?
Eylül nerede? Onu ver bana göre. Nerede?
Ölü.
Nereye gitti?
Öldü.
Öf getir.
Birazdan gelir belki.
Eylül mü?
Ben bir kardeşimi arayayım. Hayır kardeş. Böyle böyle gitme dur lan.
Efendim. Geleyim mi? Çıktı.
Gel gel.
Necati dayı.
Ne oldu?
Eylül nerede?
Eylül mü? Gel gel.
Sesi geldi.
Sesi geldi de. Bir dakika şey yaptı ya. Geldi gitti ya. Sen gelene kadar gitti ya. Ne yaptın ya? Niye gelemedin? Ay, ben arayayım bir daha getirsinler. Alo. Bir daha getirin Eylül'ü. Ne? Mağarada mı? Tamam. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler.
Ne arıyor mağarada?
Mağaradamış.
Ne?
Ayılarla geziyormuş.
Ne?
Ayılarla geziyormuş.
İyi. Yok ya. Öf.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben de video çekmeye başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Necati Dayı ben. Biliyorsunuz ki Necati Dayı yazınca YouTube kanalım var. Orada çıkarım. Kadir Özdemir. Biliyorsunuz yanımda şu an. Şimdi kardeşim arıyor. Alo. Dur dur gitme. Ne kadar korkutmuş bu da ya. Alo.
Kesin ablamı da oldu. Döveceğim seni. Döveceğim senin kardeşini. Of ya Eylül ablam istiyorum ben. Bakıyorum değil. İnanmalıydım. İnanmıştım zaten. Arkadaşlar ya kağıdım kaldı artık onda. Benim kağıdım burada zaten. Benim kağıdı kalsaymıştı.
He. Abla.
Efendim?
Öf, yine mi gitti?
Ne?
Yine mi gitti?
Yok.
Nerede Eylül?
Dışarıda geziyor.
Öf, bana seslendi.
Gelsene.
Geliyor. Of ya beni kandırıyor. Ben ablamı
Ay aç kapıyı. Ne olur aç kapıyı. Gel. Ne olur. Bak ablanı getirdim. Bak. Ay kardeşi getirdim. Aç. Ne olur aç. Aç ne olur. Ne olur aç.
açamam.
Açmazsam ablanı göremem.
Ablama ver.
Aç kapıyı.
<laughs> Açtım gel.
Tuttum onu.
<laughs>
Tavuk kapıyı.
Bırak onu. Oraya bırak onu. Abla.
Merhaba.
Abla.
Ben ablanı buldum.
Niye bu? Lan. Ayısın sen. Koca bir ayısın.
Ablanı bir daha görebilecek misin acaba? Kalkacak.
Keseyim mi sen istiyorsun?
Kesme beni lan.
O zaman ablam geri ver. Kesem yoksa seni. Ablam geri ver. Pişt.
Ablanı geri veremem.
Niye?
Çünkü o vampir değil.
Vampir değilse niye veremiyorsun?
Ben vampir kardeşleri veriyorum. Çünkü ben de bir vampirim.
Git, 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 git.
Aslında ben bir vampir poposuyum. Göster beni arkadaşlarına. Görsünler vampiri.
Merhaba, ben Vampirella. Aslında bir vampirim ben.
Boğacağım seni. Oh arkadaşlar. Boğdum şu an şu gördüğünüz.
Boğamadınız beni.
Aa, gel buraya.
Özel güçlerim vardı.
Gel buraya.
Asla beni boğamazsın. Aa.
Boğdum. Boğuldun mu? Pişt. Pişt, boğuldun mu? Gel buraya.
Ben birazdan seni de öldüreceğim.
Öf. Abla.
Arkadaşlar.
Gel. Seni. Gel buraya seni gidi yaramaz. Pöpe. Öf. Geç şu dolabın içine. Geç şu dolabın içine ya. Geç kal orada. Kal. Of. Abla. Gel.
Aç lan kapıyı.
Abla sen çık. Ha, abla hemen kaç.
Aç lan.
Abla. Hemen kaç. Abla hemen kaç. Kaç hemen.
Oğlum ben onun üstüne çıkmazsam.
Abla. Ay dolaba koydum onu.
Biliyorum, aç şu dolabı. Çık oradan.
Dur ben, ben koyacağım dur dur. Sana al telefonu.
Dur dur.
İki dakika ben.
Gel lan böyle senin kafana yiyeyim.
Oh üstüne çıktım. Ah ah çıktım da çıktım. Oh. Fethi dayım. Necati dayı bir şey kalmadı.
Lan ben asla ölmem oğlum. Ben sizi öldürürüm.
Ne söylüyor?
Ver lan şunu.
Hayır.
Ay!
Ya ne yapıyorsun ya? Pislik. Öl ya. Git lan. Uyan. Uyan ne olur.
Ay.
Uyan.
Ay.
Hadi ikimiz şunun üstüne çıkalım.
Çık çık çık. Kafasına çıkacağım ben, gözleri yamulsun.
Arkadaşlar üstüne bineyim.
<laughs> Sığamıyoruz o kadar küçük ki.
Oğlum senin var ya kafanı kopar.
Dayıymış mayıymış, bu ne kadar küçük dayı. Kafan kopuyor musun?
Evet arkadaşlar.
Oturayım mı üstünde ha?
Bizim Evet arkadaşlar, bizim maceramız bu kadardı. Sonraki videolarımıza like atmayı unutmayın.
Kes.
Görüşürüz.
Kes. Dur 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 dur. Dur dur.